Götür. Çok konuş.
Bence avukat gerek yok. Biraz üslubunuzu bilin.
Ha.
Boş konuşan sizsiniz.
Sen üslubunu ben seni biliyorum.
Ben size boş
Senin bende yüz elli tane
Aa bak
Ya ben ikili
videon var.
tamam, gerek yok.
diyalogları sevmediğimi
Senin üslubunu biliyorum.
Bunlara gerek yok.
Anladın mı?
Yok ben buradayım.
söylediğim halde yine
Ben kimseden
Bak ben
başladınız mı?
korkmam. Ben bilmem neyim.
üslubuma dikkat ediyorum.
Ferdi Bey'den de korkmam.
Bakın prim
Ferdi de böyledir.
Emir, ne
Ferdi...
Ferdi Bey.
oldu?
Ben de tüm videolarım var.
Ferdi Bey.
Boş yapma.
Kılıç hocam şöyle yapalım. Kılıç
Emir kim aldı?
Ferdi Bey.
hocam şöyle yapalım. Kılıç hocam.
Bence burada primin kralını siz yapıyorsunuz şu an.
Kardeş,
Yani
Neyin planını?
aa bak bu olmaz.
insanları kandırarak, insanları
Bu olmaz kardeşim.
Ya güzel
Ferdi.
Kardeşim dur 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 bir saniye bir saniye.
kardeşim seni kimse dinlemiyor bile.
Yanlış anlamadın.
Sen bir daha Instagram'a
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye alıyorsunuz?
Abi iki kelime etmek istiyorum.
İkili diyaloglar olacağını bildiğiniz halde alıyorsunuz moderatörler.
Ee, şunu söyleyeyim. İkili diyaloğa gerek yok.
Ya hayır, her pazartesi diğer ekip de karşı şeyler yapmıyor mu?
Burada bak şöyle yapalım. Kılıç.
Artık sonuç ortaya çıkacak.
Moskova Hanım.
Güllü'nün sesiymiş diyorlar.
Moskova Hanım. Bir, şimdi şöyle söyleyeyim.
Her şeyi söylüyorlar.
Kılıç hocam şöyle yapalım. İstiyorsan sen başka zaman seni ben özel olarak alayım yayına konuşalım ama şu an bu tartışmayı, bu kavgayı yapmaya gerek yok. Sen beni çok iyi anlıyorsun.
İkili diyaloglara gerek yok. Kavgaya gerek yok. Biz her zaman söylüyoruz.
bana soru soracakmış. Oğlum sen on kişi yayın yapıyorsun. on kişi yayınla yetmiş kişi yüz kişi zor giriyor. Ben video paylaşıyorum on milyon kişi.
Ya abi öyle demeyelim. Öyle de demeyelim. Bak ama hayır.
Merhabalar.
Hayır ben öyle diyorum.
Hoş geldiniz.
Buna da gerek yok.
Benim bir videomu on milyon kişi izliyor, bana soru soracakmış. Aynı yerde miyiz? Arkamdan durmadan atıp tutuyorsun.
Kılıç hocam sen benim demek istediğimi anladığını düşünüyorum.
Merhabalar, merhabalar.
Şu an bu
Hoş
Ferdi
tartışmaya gerek yok
geldiniz.
Aydın merhabalar.
ama özel olarak da konuşuruz.
Merhaba ablacığım.
Ferdi Aydın cansın, can, can, can.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Dün ne
Çok teşekkür.
Ferdi Aydın candır yaz kes.
yaptınız öyle ya? Füze, füze attınız siz Ferdi Bey. Füze attınız,
Biz bir tane biz
Vallahi
uyuyamadık.
biz cinayet zanlısının cinayet zanlısının sevgilisini, nişanlısını şahit yaptık.
evet.
Daha ne yapalım? Çok bilmiş Tahir.
Daha ne?
He?
Füze, füze attınız.
Oturduğun o koltuğu, oturduğun o koltuktan götünü bir kaldır affedersin de benim gibi üç milyon para harca.
Hayır hayır abi bak. Abi bir saniye ya ama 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 bir saniye.
Hey, Ferdi Bey rica ediyorum ikili diyaloglar olmasın sonrasında.
Şimdi ona ondan istemiyorsak sizden de istemiyoruz abi lütfen.
Ha. Evet.
Evet Ferdi Bey başka konuya dönelim rica ediyorum.
Hayır. Boş yapmasın. Alttan hala yazıyor. Yürü git kendi yayında yayın yap.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman benim de sana benim de sana bir sorum var o zaman Ferdi abi.
Doğru evet.
Kervan e, savcılığa gidecek mi kesin olarak?
Gidecek gidecek. Sadece e, delilleri U S B atıyorlar. Avukatıyla görüşme yapıyor. Avukatının talimatıyla gidecekler. Avukatı müsait olmadığı için adam da tek başına gitmeyecek. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyebilir miyim size?
Buyurun, buyurun.
Bakın şimdi size e, istatistik analizi yapacağım. Ferdi Aydın diye bir adam çıktı kırk beş elli gün önce dedi ki bu bir cinayettir. Doğru mu?
Doğru.
Dedi.
Evet.
Ferdi diye bir adam. Beni boş verin. Beni atın kenara. Ben önemli değilim. Ferdi diye bir adam var. Dedi ki bu bir cinayettir. Şu anda bu Türkiye'nin yüzde doksanı bunun cinayet olduğuna inanıyor mu? İnanıyor.
Bilmiyor.
yüzde doksanı inanıyor. Bakın şimdi anket yapabilirsin. Sonrasında Ferdi Aydın dedi ki ben Samsun'dan bir şahit buldum. Adı Sultan Bekaroğlu. Ben şahidi getiriyorum. Şahit de diyor ki kızı öldürmüştür. Getirdik şahidi de koyduk. Delillere koyduk. Ekranlara da çıkarttık, bağladık. Doğru mudur? Doğru. Sonra ben ben Tuğyan Hanım'ın en yakın arkadaşı.
Anketi başlattım. Kırmızı, kırmızı kaz- e, kırmızı cinayet, e, mavi olan kaza arkadaşlar.
Heh, pardon özür dilerim.
Buyurun.
Sonrasında biz e, Bircan Hanım'ı getirdik.
Ha, anketi mi yapıyorsun pardon.
Evet, yapıyorum, yapıyorum.
Anket direkt sana söyleyeyim. yüz kişide üç kişi normal, doksan yedisi cinayet diyecek.
<laughs>
Bak şimdi gördün mü?
Şimdi bakalım. Çıkıyor zaten. Evet evet. Şu an gözüküyor.
İstatistiğe gerek yok. Ben bunların hepsinin anketini yaptım. Tecrübeme inanın. Tecrübeyle sabit. <laughs> Sonrasında dedim ki ben ben dedim Tuğyan Hanım'ın Tuğyan Hanım'ın arkadaşını şahit getireceğim.
Evet. Şimdi onaylandı.
Getirdim koydum mu? Bircan Hanım. Sonra getireceğim Çağrı Bey'i koyacağım dedim. Koydum mu? Koydum. Peki ben ailenin içerisinden bu altı yedi kişilik gruptan bir kişiyi şahit getireceğim dedim. Kervan Bey çıktı mı?
Çıkacak.
Çıktı. Şimdi size söylüyorum. İki tane daha yarın sabahla öğlen arası. İki tane daha aileden iki kişiyi daha şahit gösteriyorum. Şu an Kervan'ın elinde bir sürü bilgi olduğunu biliyorsunuz değil mi? Avukatın bile tehdit mesajları olduğunu. Biliyorsunuz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Avukat parasının kervandan alındığını, kervanın çocuğunun tehdit edildiğini, hatta bugün bile kervanı hala tehdit ettiklerini susması için. Bugün de Samsun'daki Sultan ablanın Çiğdem ve Tuğyan tarafından tehdit edildiğini biliyorsunuz değil mi? Bunu da biliyorsunuz. Peki şimdi iki de tane daha delil koyacağım yarın şahit. Yine aileden birilerine. Ona ne diyeceksiniz? Sonra bir tane de Sultan'ın abisi diyorsunuz ya. Sultan'ın abisi benim şu an yakın dostum, dava arkadaşım. Sultan'ın abisi de da şahit olacak. Sultan'ın abisini arayıp beni öldürmesi için para teklif ediyorsunuz. Sultan'ın abisini de şahit göstereceğim. Sonra çocuk, ben Ferdi'den, çocuk demeyelim, reis, o e, bir bölge sorumlusu. E, adam ben Ferdi'ye inandım deyince adama da diyorsunuz ki senin amacın Ferdi'den para koparmak mı? Yine aynı taktiği uyguluyorsunuz. Biz bunları yemiyoruz. Biz Türk halkı bunu yemiyoruz. Aslan gibi dostlarımız var. Aslan gibi halkımız var. Onun için bizim yaptıklarımız belli. Şu anda bir şey söyleyeceğim. Arzu Hanım diye bir şahit çıktı. Gördünüz mü?
Şey,
Kulağımıza geldi, evet evet.
Evet abi, buradaymış şu anda. Şu anda aşağıdan yazıyorlar.
Evet.
Burada olduğunu söylüyorlar ama.
Tamam. Arzu Hanım yarın bizim avukatlarımızla beraber, o da o da gizli şahitti ama artık gizli şahit değil. Arzu abla da bu işe gönlünü koydu, yüreğini koydu. Artık Arzu abla da bu işin içerisinde olacak ve Arzu abla da şahit olacak. Doğru mudur Arzu Hanım?
Arzu Hanım.
Alın Arzu Hanım isterseniz rica etsem.
E bunların hepsi
Tabii.
İstersen.
gönüllü zaten. E, Arzu Hanım sese gelmek isterseniz isteğinizi tabii ki değerlendireceğiz.
Evet. Evet, isteğinizi.
Şimdi, şimdi biz davamıza inandık. Burada bazıları çıkıyor koltuğun üzerine oturuyor TikTok'tan üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira toplayacak diye.
Beni indirebilirsin.
Ya adam kendini öyle bir moda sokuyor ki Show T V'nin muhabiri yemin ediyorum daha havasız bunlardan.
Seda Hanım harikasınız.
yedi tane insan, on tane insan bir yere geliyorlar ama öyle mantıksız şeyler konuşuyorlar ki kendi kendilerine yorumluyorlar.
Bu Arzu Hanım siz misiniz? Pardon, Arzu Hanım siz misiniz? Aldığımız kişi misiniz?
Bu Arzu Hanım doğru Arzu Hanım mı Ferdi Bey?
Doğru Arzu Hanım mı?
Bakayım şu an. Ha doğru. Arzu sen misin?
Tamam.
Yani.
Hayırlı akşamlar. Sesim geliyor mu?
Hoş geldiniz. Evet, şu an geliyor. Buyurun.
Arzu bir şey sorabilir miyim?
Her şeyden önce, her şeyden önce Ferdi Aydın'a, Aydın'a selamlar, kocaman sevgiler, kocaman saygılar. Hepimiz Ferdi Aydın'ız.
İşte bu.
Bizler bu adam, bu adam gibi adam sayesinde onun yolundan gittik. Ee, benim tek pişmanlığım var. O da e, Esra Ezmeci'ye gizli tanık olarak çıkmamdı. Keşke mikrofonu alıp aslanlar gibi çıksaymışım. Ama benim onlardan korkum yoktu hiçbir zaman.
Allah'ına kurban.
Bunu e, Ferdi Bey'le biz çok konuştuk. Bunu kendisi zaten çok iyi biliyor. Benim e, ailemden dolayı ben e, çok fazla ön plana çıkmak istememiştim. Ama bu saatten sonra hiç önemli değil. Aslanlar gibi ortadayım. Hiçbir şeyimi de kapatmadım.
Aynen öyle.
Hiçbir özelimi kapatmadım. Aslanlar gibi Çınarcık'ta da korkmadan geziyorum. Onlar kim ki ben onlardan korkacağım? Ateş olsalar düştükleri yeri yakarlar.
Sağ ol Arzu abla, var ol.
Öyle yani. Ben e, çıktım zaten Esra Hanım'a gerekenleri söyledim. Onlar sadece bildiklerimin yarısıydı. Belki de çeyreğiydi. Birçok şey biliyorum, bomba olacak şeyler. Aynı Kervan Bey'in e, dün söylediği gibi. Onu da zaten çıkmasının nedeni bana sorarsanız yine Ferdi Aydın'dır. Yine Ferdi Aydın'dır. Hepimizin bu gizli şahitlerin e, çıktığı gibi biz nasıl e, ondan cesaret alıp ona güvenip ona sığınıp e, bu şekilde yaptık. Ben inanıyorum ki Kervan Bey de e, Ferdi Aydın sayesinde çıkıp orada dün akşam, dün gece çatır çatır konuştu.
Arzu Hanım, size şu açıdan katılıyorum. Doğru. Belki birçok insan susacaktı ve birçok şey belki bu şekilde ortaya çıkmayacaktı.
Yani susmuyoruz artık.
Belki şunu söyleyebiliriz. Cesaret bulmalarının sebebi bir yerde Ferdi Bey. Bunu da kabul etmek gerekiyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Emir.
Ben yarın avukatımla gidip savcılığa aslanlar gibi e, veriyorum.
Efendim abi.
Emir. Emir.
Veriyorum.
Buyurun Ferdi Bey.
Şimdi ben bir söz söyledim üç beş gün önce, bir daha söyleyeceğim.
Duyuyorum, duyuyorum abi.
İnsanlar bir şahit koymayı ya da bir şahidi bir yere götürmeyi gerçekten ya da bu olaylara müdahale etmeyi çok kolay işler zannediyorlar. Bakın burada bir yasaklı madde ticareti var. Yasaklı madde ticaretinde belki de bir şebeke çökertilebilir. Yarın Tuğyan, evet ben bunları satıyordum ama şunlardan şunlardan alıyordum deyip bir çeteyi çökertebilir. Olay patlayabilir, başka yere gidebilir. Yani bizi biri belki de öldürmek isteyebilir. Beni öldürmek isteyebilir. Onun için öyle bu işler, bu işler, bakın bu işler TikTok'ta bazı insanlara sesleniyorum.
Denesinler.
Öyle bir tane koltukta oturup falan filan Ferdi Bey, Ferdi Bey, ulan ben senin askerlik arkadaşın mıyım? Ben, ben bir gün Emir özellikle yanıma gelmenizi istiyorum.
Hı hı.
Ben e, yürüyünce kapım, kapıyı asla elimle açmam yani birileri açar.
Hı hı.
Onun için e, burada bunları özenerek veya e, bir yere koyarak söylemiyorum. Yani adam adam motosikletin üzerinde kurye, abi dediğimiz insanlar da bu işi yapabilir. Bu mesleğe saygısızlık değil.
Tabii ki, tabii ki.
Sesiniz gitti Ferdi Bey. Ses.
Ses, sesin gelmiyor abi.
Olurum. Öğlen yemeğinde bir, ya biz şöyle söyleyeyim sana, bize devletin birçok erkanından birçok insan bize akıl danışıyor. Benim zekamı test edip beni yalancı duruma düşürmeye çalışabileceğini mi? Haddine mi senin o? Sen kolay mı zannediyorsun bir dosyada var olmak? Sen kendine, sen kendine karakola avukat çağırsan avukatçı gelmez. Avukat çağırsanız kendi karakolunuza akşam gece üçte bir arayayım, bir tane avukat gelmez. Ben arasam beş yüz avukat gelir. Sen neden beni sürekli ağzına alıp TikTok'ta bir izlenme çabası içerisine giriyorsun diye sorarlar insana. Onun için beni ağızlarına almasınlar. Kendilerince beni eleştirdiklerini zannediyorlar. Beni eleştirmek sizin haddinize bile değil. Çünkü siz benimle aynı yerde bile değilsiniz.
Ee,
Yani ben istediğim saatte istediğim programa zaten katılabilirim. Selvi'yi seviyorsam, sizi seviyorsam buraya geliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, istesem şimdi bir tane Murat Boz bile bu konuyu çok hakim arkadaşlar.
Hı hı.
Atıyorum Robert Atom'un hakim, İntizar hakim, açarım açarım canlı yayınımı alayım derim, normal konuşalım derim, ünlüyü ararım, birini ararım, bir dostumu ararım. Niran Ünsal'ın haftaya bizim dükkanda programı var abla, canlı yayın yaparım, şarkı söyle derim. Yani benim buradaki desteklerinize karşılık destek veriyorum. Burada o Tahir denilen adam bir şeyler bana bir şey soracakmış falan filan. Gel bakalım seni bir gösterelim gel. Bizim, bizim, bizim bir Ornella'mız var arkadaşlar, size göstermek istiyorum. Yumuşasın biraz konu. Nasıl?
Alo.
Merhaba.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Harika.
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sizler
Çok
Teşekkür ederim.
nasılsınız?
tatlı.
Ben de
Bizim en, biz,
Çok tatlı.
Ornella olmuş efendim.
bizim en güzel kızımız.
Teşekkür ederim.
Aa,
Çok hoş, çok tatlı.
Buradayım artık, bekliyorum.
çok tatlı maşallah.
Vay vay vay.
Teşekkürler.
Bizim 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 hayata bakış açımız çok başka.
Hı hı.
Ee, bizim hayata duruşumuz çok başka. Onun için kimse, bakın ben kimseden iltifat beklemiyorum. Bugün kadının biri bana diyor ki Ferdi Bey işte sizin heykeliniz dikilmesi lazım. Ya kardeşim benim heykelle meykelle işim yok. Ben kendi heykelimi yaptırırım. En iyi heykelciye iki yüz bin lira veririm. Evimin bahçesine diktiririm. Benim heykelle işim yok. Benim şovla işim yok baba. Ben işi çözmeye çalışıyorum. Ben burada bir çete olduğunu biliyorum. Burada çocukların zehirlendiğini biliyorum. Burada e, bir kadının öldürüldüğünü biliyorum. Ve bakın bu sözümü unutmayın. Bu sözümü unutmayın. Belki bir ben Ferdi Aydın'ız derken şunu demek istemiştim. Bir sonraki cinayetlerde Allah korusun inşallah olmaz ama ben olmayacağım ama ben olmayacağım ama bir sonraki can, cinayetlerde hepiniz olacaksınız ve hepiniz hepiniz bir Ferdi Aydın'ız dediğimiz bölüm orada başlayacak. Bir sonraki cinayette de Ferdi olmayacak, Emir olacak. Ondan sonraki cinayette Arzu olacak ve şunları söyleyeceğiz. Hepimiz Emir'iz. Biz korkmuyoruz. Emir korkmadı. Bakın diyecekler. Bir önceki cinayette Ferdi korkmamıştı. Bircan da korkmadı. Bircan korkmadı. Çağrı da korkmadı.
Aynen öyle.
Bakın yüzlerce cinayette yüzlerce tanık korktuğu için korktuğu için şahit olamadılar ve korktukları için o cinayetler örtbas edildi. Bizim bu dayanışmamızı gören herkes bundan sonraki cinayetlerde susmayacak, susturulmayacak, korkmayacak.
Bakın Bircan'ın korkmadığını gören Arzu da korkmadı, Sultan'ın da korkmadı. Bundan sonraki insanlar da korkmayacak. Türk halkı korkmayacak. Türk halkını susturamayacaklar. Hele ki vasıfsız, vizyonsuz e, insanlar bizim Türk halkını asla durduramayacak. Arada bir bozkurt işareti yapıyorum. Bazı insanlar M H P zannediyor. Bu M H P'nin işareti değil arkadaşlar. M H P sonradan bunu kendine mal etti.
Türklük, ülkücülük.
Bu Türklüğün simgesidir. Bu vatanın, vatan sevdalısı insanların simgesidir. Bu milliyetçiliğin, devletçiliğin simgesidir. Biz milliyetçiyiz, milletiz ve milleti seviyoruz.
Aynen öyle.
Devletçiyiz ve devletimizi seviyoruz. Biz Türk halkını seviyoruz.
Aynen öyle.
Onun için her defasında bozkurt yapıyorum. M H P için yapmıyorum bunu. M H P ile bir bağımız olabilir ama burada bir siyaset asla konuşmuyoruz. Bu Türklüğün simgesidir.
Bildiğimiz dostlar olabilir içerisinde.
Biz Türk oğlu Türk'üz. Türk'ün töresinde şu var. Vatandaşı birbirine sahip çıkar. Türklerin Türklerin karıları değerlidir, atları değerlidir. Türklerin yiğitliği dünyaya bedeldir. Onun için biz bozkurt yapıyoruz. Bir daha söyleyeceğim. Biz Türk milleti olarak çok asil bir milletiz. Ve ben dikkat ediyorsanız en çok sinirlendiğim şey insanların Türklüğüne ya da Türk kadınlarına gelen sözlere en çok sinirleniyorum. Çünkü biz Türk oğlu Türk'üz. Bizim e, Kara Fatma, Kara Fatmalarımız, Nene Hatunlarımız meşhur. Bizim kadınlarımız silah bulamadığında cephede taşla savaşmış bir kadınlarımız var. Onun için e, tarih kitaplarını açın, açın ve okuyun. Bizim kadınlarımız neler yapmış. Topları nasıl taşımış, askere nasıl yemek taşırken ölmüş, e, neler yapmışlar bir açın bakın. Ben Ferdi, cahil Ferdi olarak, ilkokul diploması olmayan Ferdi olarak bunları biliyorsam, hey avukat sana sesleniyorum, senin haberin yok mu bunlardan? Kadınlarımıza güldüğünü söylüyorsun.
Okumuşları da görüyoruz.
Ben kadınlarımıza gülmüyorum, vallahi gıptayla
Okumuşları da görüyoruz.
Ferdi Bey.
bakıyorum.
Ferdi Bey, çok kısa söz alabilir miyim? Aşağı ineceğim ki aşağıdakilere de haksızlık olmasın.
Estağfurullah, haddimize mi?
Çıkmak isteyen eminim çok kişi vardır. Siz en çok neden sevildiniz bana göre biliyor musunuz?
Neden?
Siz gönül eri bir insansınız. Orada o kadar imkanınız varken e, neden bu halk bu kadar peşinize takıldığını ben şöyle algıladım. Diyorsunuz ya hani bir sürü işte e, sanatçılar çıkarabilirim, onlarla program yapabilirim.
Evet, evet.
Ama siz o kadar gönül eri bir insansınız ki ve bu bu halka, biz kadınlara o kadar çok geçti ki ve biz öyle bir birlik olduk ki bakın şurada üç beş programdı. E, hatta iki üç programı geçmiyordu. E, şimdi böyle akın akın herkes takıldı peşinize ve e, geliyor. Bunun ben tüm kadınlar adına size çok çok teşekkür ediyorum.
Çünkü Türk halkının şöyle bir şey var.
E,
Türk halkı gerçeği gerçekten anlıyor. Türk halkını ne kadar kandırmak isterseniz iste.
evet.
Türk halkını en fazla iki gün kandırırsın. Üçüncü gün kanmaz.
Türk halkı bunu biliyor. Türk halkı şuna inanıyor. Bu adam doğru söylüyor lan. Çünkü niye? Yapmacık bir hareket yok. Mesela sinirlenince sinirleniyorum, küfür edince küfür ediyorum. Gider yapmam gerekiyorsa gider yapıyorum. Saygı duymam ya da konuşmamam gereken yerde de konuşmuyorum. Yani haddimi biliyorum, hukukumu biliyorum ama bazı insanlar gerçekten haddini hiç bilmiyor. Hiç bilmiyor. Yani e, ne konuştuklarını bile bilmiyorlar.
Ferdi Bey.
Burada bir ceza dosyası var. Bir anne var. Anne ölmüş. Çıkıp orada boş boş konuşan tipler var. Buradan da insanlardan rica ediyorum. Onların yayınlarını bile dinlemeyin. Benim TikTok'taki son günlerim. Niye son günlerim? Ben bu işi bitirdikten sonra TikTok'ta gezmem. E, niye gezmem? Şöyle. Bu benim işim değil. Güllü abla sayesinde de sosyal medyada çok iyi bir takipçi kitlem oldu. Bir afiş paylaştım. Dün Niran Ünsal'ın kaldırdım. Dikkat ettiniz mi? altı saat sonra. Ulan o kadar çok müşteri yazdı ki rezervasyon için. Utandım. İlk gün söylediğim sözden utandım. Dedim ki Güllü ablanın ölüsünden ben para kazanmam dedim. Ben Instagram'dan Niran Ünsal'ın afişini paylaştım. Kendi şahsi sayfama. Dükkan da benim. Hayatımı devam ettirmem lazım. Lan bir baktım kızın biri yazdı üç kişi geleceğiz. Biri yazdı beş kişi geleceğiz lan dedim. Biz böyle dedik ama böyle yaptık. altı saat sonra geri kaldırdım. Onun için bizim söylediğimiz bir yanlış kelime olursa da onun arkasındayız. Yaptığımız yanlışı da fark ederiz. İki gün Seyhan Soylu'yu paylaştım. Üç gün paylaştım. Üçüncü gün bunun da yanlış olduğunu, insanlara kötü örnek olduğumu fark ettim. Ee, dediğim gibi e, yanlışımı kendim zaten tartabiliyorum, görebiliyorum. E, ama eksik kelime konuşmam. E, hiç kimseye de hiçbir anneye iftira atmam. Annenin eksiği varsa onu görmezden gelirim. E, ama şunu da söyleyeyim. E, burada bir cinayet var arkadaşlar. Güllü ablanın beni atmayın diye bir yakarışı var. Ve bunun hakkını ödeyecekler. Bunun cezasını ödeyecekler. Bir daha söylüyorum. Madde iki yüz seksen bir cinayete, madde iki yüz seksen bir cinayete yardım eden, cinayet zanlarıyla konuşan, onları destekleyen, onları hedef şaşırtmak için korumak amaçlı hedef şaşırtmaya çalışan, onların reklamını yapan herkes beş ayla şey altı ayla beş yıl arası hapis cezası alır. Ben demiyorum, T C K öyle diyor, bilgileri olsun. Onlar zannediyor ki biz uyuyoruz. Bir avukat şirketim var. Allah onlardan razı olsun. Gecenin dördünde bile bütün yayınlarınızı tek tek izleyip notlar alıyorlar. Ve yayınların hepsi tek tek benim avukatlarım tarafından kaydediliyor.